Fırsatları nakite çeviren kanala hoş geldiniz. Bugün gümüşte patlama öncesi görülebilecek son işaretler ya da 178 TL yolunda nerelere gidebilir başlıklarıyla haberlerimizi inceleyeceğiz ve bunların fiyatlara ne gibi etkileri olabilir? Ekranda görmüş olduğunuz 3 görsel üzerinden bir değerlendirme yapacağız. Ayrıca cuma günkü paylaşmış olduğum videoda altın ve gümüş üzerindeki fiyatlarda 178 TL olur mu demişiz. Görebileceğiniz üzere ekranda ben 100 TL civarındayken bunu söylemiştim. Kanalı takip edenler, ücretsiz bir şekilde abone olup bildirimleri açanlar cuma gününden bugüne %15'lik fırsatı yakalamış oldular. Abone olmak tamamen ücretsiz. Ben sizlere iyi bir değerlendirme yapabilmek adına burada anlattığım ürünlerde işlem açmıyorum. Farklı ürünleri değerlendiriyorum. Yani %15-20'lik bir fırsatı cuma gününden bugüne yakalamış olmuşsunuzdur değerlendirenler. Bu aylık %20'yi kenara yazmış olalım. Kısa dönem ve uzun dönem fiyatlarımızı burada bir tekrar ettikten sonra haberlerimize geçip bizim kendi indikatörlerimizle bunları nasıl değerlendirebiliriz? Yatırım tavsiyesi olmadan sizlere aktaralım. 106 TL'deymiş görebileceğiniz üzere. Bugün 117 TL'den işlem görüyor. Bir üst basamakta 115 TL demiştik. Şuradaki göstergelerin paralel olduğu, alt alta olduğu durumlarda ürünün yukarı doğru gitmek isteyeceğini, buralardan tepki gelebileceğinden bahsetmiştik. Yukarıda yine 135 TL seviyemiz var ve 170 TL seviyesini bugün değerlendireceğiz. Yani şuradaki fincan kulp çanak teknik resminden yukarıya doğru gider mi? 136 ya da bunun biraz daha derinleşip 136'nın üzerine 136 daha gidip işte 150, 170'ler olur mu? Onları değerlendirmeye çalışacağız. Umarım yine her zamanki gibi sizlere faydalı bir video içeriği çekebiliriz. Şimdi haberlerimize geçelim. Piyasasını ateşleyen 7 kritik etken. Bizim ilk önce değerlendirmemiz gereken, yani piyasada bir ürünü değerlendirirken haberler neler söylüyor? Bu tüm dünya dillerinde yapılmış haberlerin bir özeti olarak benim çıkardığım, yani ana başlıklar halinde fiyatı yukarı ne etkileyebilir? Onu çıkartmış olduğum başlık diyebiliriz. Bunları şimdi okuyacağız. Fiyatlara nasıl etkisi olabilir? Onları değerlendireceğiz. Beraber değerlendirebilmemiz adına da yorum yaparsanız çok mutlu olurum. Olumlu ya da olumsuz yönde yorumlarınızı da bekliyorum. Şimdi arz yapısı gümüş fakirleşiyor demiş. Yani gümüş pahalı olsa bile üretimi hemen artmaz. Şimdi gümüş üretiminin büyük bir kısmı %80'e yakını bakır, kurşun ve çinko madenlerinin bir yan ürünü olduğundan bahsetmiş. Burada içerik üretilirken biraz hatalı üretmiş ama bizim için başlıklar yeterli.
Arzın kırılganlığı sert fiyat hareketlerini yaratıyor. Yani şurada görmüş olduğumuz bu sert fiyat hareketleri, yukarı doğru çıkış ya da altın gümüş rasyosundaki şu düşüşler, hatta bunu haftalığı açar isek videonun ilerleyen zamanlarında da tekrar bakarız buna. Şurada haftalığı açtığımızda bununla ilgili de video çekmiştik. Görebileceğiniz üzere 30'lu seviyelere kadar düştü. Buradan böyle şelale gibi aşağıya doğru akar derler. Yani bir anda şurada görülüyor zaten son işte 94'lerden aşağıya gelişler. Her hafta, şu anda haftalık açık, her hafta aşağı doğru inmiş. Bir hafta toparlamaya çalışmış, hala aşağıya doğru iniyor. 54 seviyemizi vermiştik rasyoda. Şu anda 54 sınırında. Bunu da güncelleriz. O yüzden böyle bir sıkıntı var. Yani arzdaki dengesizlik, kırılganlık fiyatta ağır etki yaratabiliyor. Sanayi talebinde elektrik çağının gecikme grafiğinden bahsetmiş. Altın önde gider, gümüş takip eder olarak, yani elektrikli araçların bu yeşil dönüşümün gümüş kullanıldığı için bunu tetiklediğinden bahsediyor. Reel faiz dinamiğinde de ikinci dalga etkisinden, yani gecikme güçlü hareketin etkisi olarak değerlendirilmiş. Biz faizlerle ilgili bunun neler olacağını yılbaşındaki videolarda bakmıştık. Ona da kanal içerisinde tekrar bakabilirsiniz. Yüksek oran gecikmiş fırsat sinyalidir. Yani gümüş ve altın oranının şu anda 54 olduğu tam yüksek sinyal olarak değerlendirmiş. Piyasa büyüklüğünde küçük piyasa ve büyük hareket olarak değerlendirmiş. Altın birin okyanus, altının daha çok hareket olduğunu, gümüşün gölet olduğunu, yani düşük piyasada zaten etrafınızda da görüyorsunuz daha çok altın konuşulur. Gümüş buna nazaran daha az konuşuluyor ki bu videonun izlenmesinde de yani bu biraz daha az izlenecektir. Büyük ihtimalle gümüşün değerlendirenler daha az olduğu için. O yüzden az bir piyasadaki yüksek orandaki yatırımlar yönünü çok fazla değiştirebiliyor. Türkiye özelinde de çift hareket mekanizması demiş. Dolar TL kurunun da etkisinden bahsetmiş. Bunu değerlendirmiştik zaten uzunca bir süredir. Bu sıradan gidiyor. Biz bunu göz ardı ediyoruz. Haberlerde var ama biz kanalımızda buna bakmıyoruz. Psikolojik davranışa göre de ya gitmez ya kuşar demiş ama uçar olarak da bunu değiştirebiliriz. Yani gümüş yavaş yükselmez. Bir anda yükselip bir anda düşer ki videolarda da bahsediyorum. Gümüş yatırımcısına Allah sabır versin diye. Çünkü hareketleri böyle çok ani olabiliyor. Şurada görüyorsunuz yani. Şu anda aşağıda görünüyor. Haziran ayından 34'ten 84'e, yani 2-3 ayda 4 ayda baya bir burada fırsat yakalanmış. Şimdi diğer haberlere geçelim. Sonra bir fiyatlardaki size video başındaki bahsettiğim fincan kulp çanakta 170'lere nasıl gider ondan bahsedelim. Son olarak da profesyonel açıdan bu fiyatlar nasıl değerlendiriliyor ona bakalım. Şimdi gümüş neden patlayabilir? Az bilinen 8 kritik etken başlığımızda bu grafiğimizde satılamaz stok gerçeği. Yani gümüş var ama satılık değil. Gümüş neye kullanılıyor?
Endüstride kullanıldığı için o yüzden stoğun satılamaz olduğundan bahsetmiş. Yani stoğumuz var ancak bu tamamen üretimle alakalı. Kağıt gümüş, fiziki gümüş ayrımı. Bununla ilgili de YouTube'da da çok içerik çekenler var. Yani fiziki gümüş daha kısıtlı olduğu için kağıt gümüşün değersiz olduğu ve fiziki fiyatının daha pahalı olan fiziki fiyatına yaklaşması gerektiğinden de bahsedenler var. Bu bizim için önemli gümüşte. Spekülatör yok, potansiyel çok olarak yatırımcı pozisyonundan sonra artık bu belirli bir süre toplandığından bahsedebiliriz. Yani şurada görüyorsunuz bu işte 22 dolarlar, 20 dolarlar, 30 dolarlardan toplayanlar artık burada spekülasyon olmadan yukarıya doğru fiziki fiyatına yaklaştığından bahsetmiş bizlere. Gecikmeli enflasyon etkisi. Bunda da altın yukarı doğru gitti. Gümüşün de bunu yakalaması gerektiği konusundan yine bahsetmiş. Fiyat baskısıyla kapanan madenler, yani gümüşün bugünkü arzı dünkü fiyatın hatası olarak bahsediyor. Uzun süre devam eden düşük gümüş fiyatları nedeniyle bunun çıkarma maliyetinin karşılanmaması, şu anda 20 ila 30 dolar arası konuşuluyordu ama geçmişte şu anda nasıldır bilmiyorum. 20-30 dolardan çıkarsalar şurada bile 34 dolarmış. Yani bunu çıkaran madenler için pek karlı olmayabilir. O yüzden kapanmış olabilir. Buna ilerleyen zamanda sizlerden talep gelirse bakarız. Bunun için kapanan maden olduğu için çıkarmasını da, yani arz dengesinin bozulabileceğinden bahsetmiş. Sanayi metalinin stratejik metale, yani enerji, savunma ve teknoloji türü metale dönüşebileceğinden bahsediyor. Bu da yukarı doğru tetikliyor. Her senaryoda avantajlı duruma göre yüksek faizde büyümeye başlıyor ve güvenli liman talebi olarak değerlendirmeye başlandığından bir izleyicimiz güvenli liman olarak değerlendirecek mi diye sormuş. Hindistan'da sermaye olarak kullanabileceğinden bahsetmiştik. Artık gümüş de bu seviyeye sanırım yavaş yavaş göreceğiz buralara geldiğini. Yani burada da en son ana mesaj olarak gümüş pahalı olduğu için değil, dengesiz olduğu için yükselebilir denmiş. Şimdi fiyatlarımıza bakalım. Daha size video başında gram gümüşten bahsetmiştik. Şimdi biraz da ons gümüşten bahsedelim. Bir 4 saatliği açalım. Potansiyeline bir bakalım. Şimdi tüm göstergelerimizi kapattığımızda şurada şöyle bir eğri olduğunu görüyorsunuz. Ben şuralarda bahsetmiştim. Bu fincan yapar ise yukarıya doğru buradan tepeden böyle abartılı çiziyoruz aşağıya doğru. Bunun üzerine ekliyoruz. Bu overshoot dediğimiz üzerine de eklenmeler oluyor ve şurada 100 dolar seviyesini görüyorsunuz. Uzun dönemde de 100 dolar, ons başına 100 doları bırakmışız burada. Şimdi burada bizim önceden çizdiğimiz bir de seviyelere bakalım. Kendimize nerelerden dönebilir seviyeleri çiziyorduk. Şimdi şu çizdiğimiz yukarı doğru eğimlere bakarsanız bu sınırdan dönmüş. Kanal içerisinde videolar var. Bunları doğrulama amacıyla bir önceki videolara bakabilirsiniz. Şuradan dönmüş. Şimdi buraya değdiği için, yukarı çıkamadığı için bunu Yukarıya doğru kopyalıyoruz ve bunun da üzerine bunu ekliyoruz. Artık bir sonraki hedef 88. Bir tane daha ekliyoruz bunun üzerine. Aynı grafikten. Bir sonraki hedefte yaklaşık onun da üzerine 92 dolar olarak karşımıza çıkıyor. Yani şu eğiklik yukarı doğru fincan kulp çanak mantığını yakalar ise tutup şu yukarıya değdiği yerden ekliyoruz. Burada 100 dolar seviyesi karşımıza çıkıyor. Tabii ki bu gerçekleşirse. Gerçekleşmezse ne olabilir? Şu anda görünen yönün hala yukarı doğru gitmek istediği, ancak şuradaki açıklık biraz fazla 4 saatlikte. Yani şöyle yakın olsa normal emtiaya göre bir daha mantıklı çıkarım yapılabilirdi. Ancak şimdi şöyle ufak bir sıkıntı var. Bir önceki 81 dolar seviyesinde yukarıya doğru gittikten sonra bir üst banda geçmiş. Üst bandın yarısını zorlayıp tekrar düşmüş 50 birime. Yani burada da yani bana göre cuma günkü fırsatı yakalayanlar biraz daha temkinli olabilir. Yani şimdi şuralardan girip buralara tekrar düşmesi mantıklı ama 85'lerden girip yani 89'lara düşüp buraları beklemek 50-50 mantığı biraz daha bana yatırım tavsiyesi olmadan uygun geliyor. Ancak potansiyeli şu anda 100 dolarlarda, yani şunun gerçekleşmesi durumunda 100 dolarlarda. Bunu hemen bir rasyodan doğrulamaya çalışalım. Yukarıya doğru %10. Rasyomuzda %10 aşağı gelir miyiz bakalım. %10 aşağı gelebilmesi için şimdi şurada 3 kere denemişiz. Bunu kırdıktan sonra 3. kere kırar ise şu tepeden aşağıya kadar teknik çalışırsa bunu aşağıya doğru kırabilmesi gerekiyor. 48'lere düşmesi gerekiyor. Ölçelim, %10 çıkacak mı? Yaklaşık %10 çıkıyor. Yani bu aşağıya doğru kırdığı durumda eğer gücü kalırsa, teknikte çalışırsa %10'luk mantık geçerli. Ancak çalışmaz da şuradaki gibi 50 birime gelirse ona bakalım. Buradan yaklaşık %4-5, %7, hemen gümüş fiyatına dönelim. %5, %7 düşüşler nereye denk geliyor? Gümüş için bunlar hiç de böyle yabancı birimler değil. %5 tam doğrulaması gereken 20 birime geliyor. %7'mize de bakalım. %7 nereye geliyor? %7 de tam 50 birimin yakınına geliyor. Buradan süre geçtikten sonra 50 birim yukarı doğru çıkacaktır. Bunun yakınına geliyor. O yüzden cuma günkü fırsatı yakalamamış olanlar için fırsat biraz daha düşük ama olasılık var. Temkinli olmanızda fayda var. Daha böyle uzun dönem için yatırım düşünüyorsanız kademe kademe alışlar burada daha mantıklı görünüyor olabilir. Buralara kadar düşerse mesela 66'lardan falan bahsetmiştik. Oraları tekrar değerlendiririz. Şimdi kanal içerisinde aylık benim yaklaşık hedefim %30, %40'lar. %15 ila 20'yi yakalamış olduk. O yüzden burada şu anda pek de bir şey söylememiz doğru olmaz. Kendiniz karar verin yani buna.
Burada yukarıya doğru gidişle aşağı doğru gidişi kendiniz bulabilirsiniz. Kendi içgüdünüze göre. Ancak 92'lere 100'lere geldikten sonra bayağı bir tekrar değerlendirme yapmamız gerekiyor. Çünkü burada 84'ten 70'lere böyle bir bayağı bir düşüş var. Yüzde eksi 16 pek iç açıcı durumlar değil. Şimdi son olarak profesyonellerin gördüğü gizli sinyallere bakalım. Bunlar haberlerde yer almayan, Twitter'da ya da işte sosyal ağda yer almayan haberler. Bunlara baktıktan sonra tekrar bir değerlendirme yapıp videomuzu bitireceğiz. Gümüş var ama piyasa yok. Dağıtım krizinden bahsetmiş. Bir önceki haberlerde de bu vardı. Piyasada olmadığı için uzak doğudaki fiziki fiyatlara da bakabilirsiniz. Oraya doğru yukarı doğru gitmeye çalışıyor ürün. Kriz anında altın ve gümüş farkı. Altın finansal sigorta, gümüş operasyonel sigorta. Yani altını aldık, fiziki ya da dijital kenara attık bizi enflasyondan korusun diye. Ancak gümüş üretim amaçlı kullanıldığı için burada ne oluyor bize? Ürün üretemeyeceğimiz için, yani fabrika kapanacağı için düşünün. O yüzden sigorta amaçlı pahalı fiyat bile olsa, yani diyelim ki yarın 200 dolar olacak. 200 dolar bile olsa fabrikanın kapanmaması, üretimin durmaması için burada operasyonel sigorta olarak kullanıldığından bahsetmiş. Profesyonellerin stratejisine göre de fiyatı değil zamanı izlemek. Büyük fonlar fiyata değil teslimat süresine göre hareket ediyor. Bununla ilgili de eğer talebiniz varsa bunları da ayrıntılı olarak bakarız. Teslimat süreleri nasıl gecikiyor? Yine aratırız tüm haberlerden. Bununla ilgili bir içerik çekeriz. Fiyata duyarsız sanayi talebi. Şu dördüncü maddede bahsettiğim gibi ikinci maddede böyle biraz çapraz gittik ama sıkıntı değil. Fiyata duyarsız sanayi talebi. Yani insanlar, yatırımcılar ya da fabrika işletenler üretim durmasın diye ne fiyattan olursa olsun alırım dediği için de yukarı gidebileceğinden, gitme potansiyelinin olduğundan bahsetmiş. Zaman artık paradan değerli. Teslimat süresi geciktiği için paradan daha değerli oluyor ve fiyatını yukarı doğru gittiğinden bahsetmiş. Gümüşün tedarik zinciri altından çok daha hassas. Belirli bölgelerde yoğunlaştığı için, lojistiği kırılgan olduğu için bizim bir önceki videolarda bahsettiğimiz altındaki durum gümüşü daha da fazla etkiliyor. Gümüşteki shortlar ekranda görünmez. Yani short pozisyon alanlar, yani aşağıya doğru düşüşe yatırım yapanlar bu pozisyonları kapatabilmek için ürünün fiyatını yukarı doğru tetiklediğinden bahsedebiliyor. Bu short pozisyonla alakalı bununla içerik çekmedik. Merak eden varsa short squeeze ya da işte short nasıl yapılırla ilgili aratırsanız onu bulabilirsiniz. Bizim kanal konusu değil. Yükselişin doğası da sert ve hızlı trendler olarak 8 ana başlıkta bu şekilde toplamış, özetlemiş. Nihai sonuca göre tetikleyebilecek faktörler: dağıtım sorunu, fiyata duyarsız talep, Görünmeyen shortlar, yani buradan çok yükseldi artık düşmesi gerekir diyenler. Zaman primi, yani ürünü teslim edememe ve jeopolitik kırılganlık bu üründeki, gümüşteki yükselişi tetiklediğinden bahsetmiş. Bizim de uzun dönem olarak 170 TL gibi bir gümüşte fiyatımız vardı. İşte devalüasyondan bahsedenler oluyor ya da işte dolar TL'den bahsedenler oluyor. Biz o şekilde yaklaşmıyoruz. Biz tamamen burada kademelere bakıyoruz. Kendi göstergelerimize bakıyoruz. İşte bu üstel hareketli ortalamaya baktığımızda 20'nin üzerinde olduğu durumlarda yukarı doğru gitme isteğinin olasılığının daha fazla olduğundan bahsediyoruz. Bollinger Band'in de şurada 1, 2, 3. birime gelmişiz. Burada biraz daha yukarı doğru gittikten sonra bandın ortasına gelebiliyor. Birkaç dakika öncesinde bahsettiğim durumlar. Yani buralarda 100 liradan fırsatı yakalayanlar için farklı, şu anda girecekler için farklı olduğundan bahsetmiştim. 100 TL'den yakalayanlar artık keyfini çıkarıyordur. Burada biraz dikkatli olmanızda fayda var diyebilirim. Bir diğer kısa dönem göstergemizi de açtığımızda şundan arası çok açıldığında bir düzeltme olması gerekiyor. O yüzden gümüşe Cuma günü yakalayanlar için ne mutlu. Şu anda izleyenler için biraz daha tetikte olmanız gereken durum diyebilirim. Umarım videolar faydalı oluyordur. Buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ederim. Herkese hayırlı, bol, bereketli kazançlar dilerim.